Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda denk kesirlerle birlikteyiz. Evet, denk kesirler genellikle öğrencilerin korkulu rüyası. Ee, ama bu videodan sonra bir rahatlama gelecek. Bakın bana güvenin. Denk kesirler çok basit. Arkadaşlar, bir bütünün aynı miktarını gösteren kesirlere denk denir. Bak, denk adı üstünde, dengi dengine yani. Şimdi ve bunu eşittir e, sembolüyle e, göstereceğiz arkadaşlar. E, şöyle bakın, şimdi üç tane aynı büyüklükte şekil çizdim ben, tamam mı? Fakat bir tanesini iki parçaya böldüm. Bakın bir bölü iki ne demek? İki parçadan bir tanesi demek ve bir tanesini bakın boyadım. Şimdi ikinci şekle baktığımızda ben bunu dört eş parçaya böldüm. Fakat üstteki model ile eşit olabilmesi için ne yapmam lazım? Sadece bir tanesini boyasam eşit büyüklükte olmayacağına göre iki tanesini boyuyorum. Bakın iki tanesini boyadığımda hizalarına bakın. Büyüklükleri eşit oluyor. Yani denk oluyor arkadaşlar. Yani sen eğer bunu iki parçaya değil de dört parçaya ayıracaksan o zaman dört parçanın iki tanesini boyaman lazım. Peki diyelim altı eş parçaya ayıracak olursak o zaman bakın altı eş parçaya ayırdın mı sen bunu? Öyleyse bir değil, iki değil, üç tanesini boyaman gerekir ki diğerleriyle yine eşit büyüklükte olsun. Yani denk olsun. İşte gördüğünüz gibi bu üç kesir aslında birbirine denk. Ve zaten bakın bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben söyleyeyim size. Bunlar yarıma eşit. Üçü de yarıma eşit. Bunları istediğim kadar çoğaltabilirim. Bak şimdi. Bir bütünün iki, iki parçasından bir tanesi ikinin yarısı değil midir? Evet. Peki dört parçadan iki tanesi dördün yarısı değil midir? Evet. Altıda üç e, yine de yarım değil midir? Bakın altının yarısı kaç? üç. Bu da yarım. Bunların hepsi aslında yarımı ifade ediyor arkadaşlar. Yani ben istersen buraya mesela sekizde dört kesrini de e, ekleyebilirim. sekizin yarısı dört değil midir? İşte bakın bu da yarım. Ne bileyim mesela onda beş. Yani bunu bu şekilde çoğaltmamız mümkün. Bunların hepsi de birbirine denktir arkadaşlar. Tamam mı? Denklik kavramı e, bu şekilde. Peki biz bunları her zaman böyle model çizerek mi e, denk olup olmadıklarını anlayacağız veya e, denk kesirler nasıl oluşturulur? İşte şimdi oraya geldik. En önemli kısma arkadaşlar.
Genişletme ve sadeleştirme diye iki tane tabir var. Şimdi genişletmeyle başlıyorum. Genişletme, bak adı üstünde genişliyor, büyüyor. Sen ne yaparsan sayı büyür, çarpma işlemi yaparsan sayı büyür. Öyle değil mi? İşte bu yüzden biz eğer bir kesri genişletmek istersek pay ve paydayı aynı sayı ile ne yaparız? Çarparız arkadaşlar. Peki, bak mesela elimizde iki bölü beş kesri var. Hadi gelin iki bölü beş kesrini genişleterek ne yapalım? Denk kesirler oluşturalım. İşte bu genişletmenin e, mantığı bu. Bu nedenle yapıyorum. Denk başka bir kesir elde edebilmek için. Buna denk. Arkadaşlar diyelim ki iki bölü beş kesrini, kesrini üç ile genişletmek istediniz, tamam mı? Hadi üç ile genişletelim. O zaman ne yapmam lazım? Ne dedim size? Pay ve paydayı. Bak burası çok önemli. Hem payı hem paydayı aynı sayıyla, yani üç ile çarpacağız arkadaşlar. Çarpacağız. Bakın yazıyorum. iki bölü beş. Evet, payı da üç ile çarpacağım. Paydayı da üç ile çarpacağım. Dolayısıyla ne oluyor? iki çarpı üçten bu altı. beş çarpı üçten bu da on beş. İşte bakın iki bölü beş kesrine denk bir kesir yazdım. Peki başka neyle genişletelim? Hadi bir tane daha yapalım. iki bölü beş kesrini gelin beş ile genişletelim. beş ile genişletelim. Canınızın istediği sayıyla genişletebilirsiniz arkadaşlar. Çarpma yapıyoruz. Yeter ki payı da paydayı da her ikisini çarpın ki dengeli olsun. Evet, iki kere beş on. beş kere beş yirmi beş. Alın bir tane daha denk kesir. Bakın bunların üçü birbirine denk oluyor. Yani toparlayacak olursak bunları şöyle yazabilir miyim ben? Bakın şöyle göstereyim. iki bölü beş eşittir altı bölü on beş. Aslında eşittir dediğime bakmayın, denktir diye okunur bu. iki bölü beş denktir altı bölü on beşe. O da denktir on bölü yirmi beşe. Yani şimdilik ben e, iki tane denk kesir buldum. Tabii ki bunu çoğaltmak mümkün. dört ile genişletirsin, on beş ile genişletirsin. Canının istediği bir sayı ile çarparak genişletme yapabilirsiniz. Peki gelelim sadeleştirmeye. Sadeleştirmede ne yapıyoruz? Adı üstünde sadeleştirme. Bak daha sade, daha küçük kesirler elde edeceğiz. Demek ki burada ne yapmam lazım? Bölme yapmam lazım. Ama unutmayın ki burada payı da paydayı da aynı işleme sokacağız, tamam mı? Genişletme yaparken de bu böyle, sadeleştirme yaparken de. on iki bölü on sekiz kesri var elimizde.
Bunu sadeleştirmek istedik. Şimdi sadeleştirme yaparken arkadaşlar payı da paydayı da bölebileceğimiz ortak bir sayı bulmamız lazım. Çünkü hem payı hem paydayı aynı sayıya bölmek zorundasınız. Yani mesela şunu yapamam. Ben bu kesri dört ile sadeleştiremem. Çünkü on ikiyi dörde bölebiliyorum fakat on sekizi dörde bölemiyorum. Tutup bunu dörde böleyim, bunu da üçe böleyim, öyle bir şey yok. Sakın ha bu hataya düşmeyelim. Aynı sayı dedik, tamam mı? O zaman hem on ikiyi hem on sekizi bölen bir tane sayı, örneğin aklımıza en basitinden iki geliyor, öyle değil mi? Hadi gelin iki ile sadeleştirelim. O zaman arkadaşlar payı da paydayı da ikiye böleceğim. Bakalım ne oluyor? on ikiyi ikiye böldüm altı, on sekizi ikiye böldüm dokuz. Bir tane denk kesir buldum. Peki diyeceksiniz ki ya hocam siz iki ile geniş şey sadeleştirdiniz ama e, bu kesir aynı zamanda üç ile de sadeleşir. Evet, işte bu. Bunu fark etmeniz güzel oldu. üç ile de sadeleşebilir. Doğru. Bunu gelin üç ile de sadeleştirelim. Başka bir denk kesir bulalım. on ikiyi üçe böldüm dört. on sekizi üçe böldüm altı. Bakın bir tane daha denk kesir bulmuş oldum. Ee, ve bunları toparlayacak olursak şöyle toparlayabiliriz. Ee, on iki bölü on sekiz denktir altı bölü dokuza veya denktir dört bölü dokuza. Yani iki ile de sadeleştirebilirim, üç ile de sadeleştirebilirim. Her halükarda denk kesirler bulmuş oluyoruz arkadaşlar. İşte bu kadar. Ha, bunu şöyle de yapabilirsiniz. Ee, bu on iki bölü on sekiz kesrini siz başta iki ile e, sadeleştirdiniz. Ne yaptınız? altı bölü dokuz buldunuz. Buradan devam edebilirsiniz. Bakın buradan nasıl devam edebilirim? Baktım ki altı ve dokuz hala bölünebilir. Sadeleşebilir. Mesela ikisi de üç ile sadeleşir. Hadi o zaman devam et. Buradan kaldığın yerden devam et. Bunu üçe böl. Bak ne oluyor? Bak ne oluyor? altıyı üçe böldüm. iki. dokuzu üçe böldüm. üç. Bir tane daha denk kesir buldum. Gördünüz mü? Bunların yanına bir tane daha ekleyebilirim. Bak iki bölü üçü. Aslında bakarsanız altı ile sadeleştirmiş oldum. Önce ikiye böldüm. Sonra da üçe böldüm. E, payı da paydayı da. Yani aslında ben altıya bölmüş oldum. Fakat bunları adım adım yapmış oldum. Fark eder mi? Fark etmez. Gene de sonuçta ne yapmış oldun? Denk kesir bulmuş oldun. Evet, şimdi size bir soru arkadaşlar. Son.
Ondan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Evet, sorumuz şu. otuz altı bölü kırk sekiz kesrinin en sade hali nedir? Evet, bunu sıklıkla duyacaksınız. Şimdi arkadaşlar bakın, biraz önce biz burada ne yaptık? iki ile de sadeleştirdik, üç ile de sadeleştirdik. Hatta sonra dedik ki altı ile de sadeleşebilir. İşte burada en sade hali sorulduğunda direkt şunu düşünmeniz lazım. Bunu bölebileceğim en büyük sayıya bölmeliyim ki en sade halini, en küçük halini bulabileyim. Mantık bu. Yani biz bunu mesela bakın otuz altı bölü kırk sekiz kesrini iki ile sadeleştirebiliriz. Çünkü her ikisi ikiye bölünür. üç ile sadeleştirebiliriz. Her ikisi üçe bölünür. altı ile sadeleştirebiliriz. Her ikisi altıya bölünür. Fakat öyle bir sayı bulmalıyız ki dediğim gibi mümkün olduğunca büyük bir sayıya bölmeliyim ki en sade halini bulayım. Mesela arkadaşlar on iki. Haydi gelin bakın otuz altıda kırk sekizde ikisi de on ikiye bölünüyor. Bakalım ne olacak on iki ile sadeleştirince. Eşittir diyorum. otuz altıyı on ikiye böldüm üç. kırk sekizi on ikiye böldüm dört. Bakın üç bölü dört kesrini buldum ve daha da sadeleştirme şansım yok. Yani hem üçü hem de dördü bölebileceğim bir sayı var mıdır? Yok. İşte gördüğünüz gibi en sade halini bulduk arkadaşlar. Peki diyelim ki aklınıza gelmedi. Olur ya on iki. Düşündün düşündün aklına altı geldi, üç geldi. Tamam, önemli değil. O halde bakın ne yapacağız. Aklınıza eğer en sade halini bu şekilde bulmak gelmiyorsa. Misal aklına iki ile sadeleştirmek geldi. Sen bir ikiye böl bunu. Bakalım ne çıkıyor. otuz altıyı ikiye böldüm on sekiz. kırk sekizi ikiye böldüm yirmi dört. Baktın ki bu kesir hala bölünebilir. Bölmeye devam et. ikiye de bölünür. üçe de bölünür. altıya da bölünür. Diyelim ki burada uyandın, tamam mı? Çaktın köfteyi. Aa, üçe bölünüyor. Ben bunu ikiye bölmeyeyim de üçe böleyim ya. Tamam, hadi üçe bölelim o zaman. üçe bölünce ne oluyor bir bakalım. on sekizi üçe böldüm altı. yirmi dördü üçe böldüm sekiz. Ah, daha da küçültebildim bakın. Ama hala hala daha altı bölü sekizi küçültme şansım var. Devam et. Bak kaldığın yerden devam et. Mesela bunlar hem altı hem sekiz kaça bölünür? ikiye bölünür. ikiye böl. E, bunu zaten sen kendin artık düşünürsün yani. Hani altıyı da sekizi de her ikisini de bölen ortak bir sayı ikidir. altıyı ikiye böldüm üç. sekizi ikiye böldüm dört. Sonunda döndüm dolaştım gene bakın neyi buldum? üç bölü dördü buldum. Sadeleştire sadeleştire tek tek böldüm böldüm ta ki en sade halini bulana kadar. Yani dediğim gibi En baştan da bunu yapabilirsiniz veya aklınıza gelmiyorsa da böyle adım adım da gidebilirsiniz. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, bunlar konu anlatımı videoları gençler. Sizlere soru çözüm videoları da çekeceğim, hazırlayacağım. Merak etmeyin. Ee, bol bol soru çözmemiz gerekiyor çünkü bunlarla ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.